Utanmadan.
Ha bir tanesi de ölmüş. Evet.
Baksana şuna. Utanmadan bir de ölmüşler. Bunlar yarın 4 gün sonra işte milletin rızkına, hakkına girecek insan tipleri. 14 kilo almış reis ya. Çok büyük oyuncu.
Vallahi. Baba baba hareketlere bak. Bak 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 görüyor musun adamı?
<laughs> Gördü penceredekini ya.
Öldüremedi bir de Eren abi.
<laughs> Hay arkadaş be.
<laughs>
Vay anam. A, B, D, 012.
Aynen. A B D 012.
Tamam.
Ne lan bu?
Sonra bak hemen oyuna girdiğinde yazıyor ya. Hay senin kolsuz ya.
Salak. Allah. Bak silah hiç sekmiyor farkında mısın?
Oğlum ben bunu öldürüyordum zaten de. Bu hızlı hareket etti ya. Ondan şey yapamadım. Vurdum bayağı ben bunun. Canını aldım yani. Takımı tamamıyla değil mi?
Evet evet ikisi de hile. Bak nerede? Duvardan bakıyor. Bak bak diğerine bak.
<laughs> Görüyorum.
Gördün mü?
Onu izliyorum ben.
Bak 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 gidiyor adam öldürmeye.
Ya. Oha <laughs> öbürü ışınlandı yanında gör. <laughs>
Gördüm ışınlandı. Vay amına.
Şimdi oyun içinde bunu tespit edemiyor mu PUBG yani?
Edilmiyor abi. Öyle bir sistem.
Oyundan sonra mı tepki?
Aynen öyle bir sistem. İlk önce raporlanıyor. Raporlanıyor işte bu PUBG'nin sistemine düşüyor tamam mı? Güvenlik sistemine. Ondan sonra izliyorlar mı izliyorlar falan. Sonra banlanıyor diye biliyorum.
Aa, öyle iş mi olur? Ezikler, ezik.
Adamı izliyor bak. İzliyor adamı ya.
Ben de izliyorum adamı.
Yok yok adam duvardan izliyor adam.
<laughs> Bunlar ölecek bak. Görürsün. Bunlar oyunu kazanamayacak.
Baba baba adama bak nasıl izliyor adamı.
<laughs> Ona mı şaşırdım yani şu an? Oğlum bunlar alan malan yok ki.
Aa o ne yaptı lan öyle?
Uçtu.
Aa uçtu yine.
Adamlarda şey yok ki. Sıkıntı yok. Arabadan daha hızlılar ama.
Doğru. Vallahi billahi.
Vay be. Buraya kadar düştünüz mü? Tamam git oynayabildiğin bir oyun oyna. Bunu niye oynuyorsun madem?
Bir de hepsi bak bütün gördüğümüz hileler aynı yani. Aynı siteden indiriyorlar herhalde.
Tek tek hile var ya büyük ihtimalle. Herkes aynı şeyden indiriyor aynen.
Ya bir de şöyle pusuyor musuyor ya kafayı yiyeceğim ya.
Lan git adamın üstüne, sen göremiyor ki zaten adamın yanından koşuyorsun manyak. Ha önünde adam bak koş üstüne. Göremiyor ki.
Adam ne olduğunu şaşıracak ama.
Öbürü de beyaz.
Kudurmuş bir işaret.
<laughs> <laughs> Yazık ha. <laughs> Namlu Aha öldü vallahi öldü. Lan helal olsun. Allah kahretsin seni. Ha bakıyor etrafına da bir adamları da gördüğü için. Gelen giden yok.
Mal herif ya. Allah çarpsın mal ya.
<laughs>
Sana...
Allah seni kahretmesin ya. Bu sürekli banlanmış, yenilik açmış öyle. Sende ne ilk ban yemiyor bunlar ya.
Hı hı.
Normal ban yiyorlar. Tekrar devam ediyorlar. Kime atıyorsun oğlum?
Sen adamı bak bak adamın aim'i gördün mü?
Ha, bu ne ya? Abi bu çocuklar da yazık ya, oynayacağız mı?
Diğerinin aa bak diğeri yine düştü. Geri zekalı ama.
<laughs>
<laughs> Aptal ya baba. Kendi kendini kaldırabiliyor mu acaba? Öyle bir şey var mı?
Kaldırır. Adam sürünerek geliyor zaten hızlı, hızlı gelebiliyor ki.
Vallahi ya.
Tam şimdi şurada şüpheli oyun diye atsa keşke.
Keşke ya.
Bunu YouTube'da yayınlayacağız kanki.
Yayınlayalım abi. Mis gibi. Oo.
Arkadaşlarına da söyle. Onlar da yapabiliyorsa hani paylaşabiliyorsa. Arkadaşlarına kodlu gönderiyorsa.
Paylaşırız paylaşırız.
Herkes çok kişi oynuyor zaten.
Bütün böyle WhatsApp, FBI'ye, MFBI böyle
<laughs> Ben abi oyun oynamak istiyorum kardeşim. Bunlar yüzünden oyun oynayamıyorum ki.
şey var ya Eren abi. Kaçırıldık şey var ya.
Amerikan başkanı dahil.
He he abi.
Herkese haber ver.
<laughs> Dünyalı dostum. Tam olarak anlamadın galiba.
Kaçırıldın.
Kaçırıldım.
Yazık çocuklar da oyun oynuyor sana. Son ikiye kaldık diyorlar.
Vallahi ya.
Oğlum adam şey açmıyor lan. Scope açmıyor gördün mü?
Ha, bak hileyi kastırmış adam resmen ya. Bir de hile kasmış ya. Kendi aim'ini değil hile kasmış adam ya.
Tabii canım yani vurmuyor ki.
Diğerini izle diğerini.
Ölür oğlum o yine.
Bak bak diğeri yine düşüyor. Ha, izle.
<laughs>
Bak seviniyorlar bir de bak Allah'ım. Ben bir daha raporlayacağım bunu.
Ay, raporla. Raporla da fark eden bir şey olmuyor ki. Evet. Hadi bakalım.